Peki sen hiç ilham perisi gördün mü? Efendim biz gördük. Benim gibi yazarlar, şairler ilham perilerini gördüler. Biz onlarla yaşıyoruz. Peki siz bin dört yüzlerden günümüze bilinen Türk kadın şairleriyle ve onların ilham perileriyle tanışmaya hazır mısınız? Her ayın son pazartesi Nergis Kültür Sanat'ta Bacı mısın, Peri misin, Müz mü? Peki sen hiç ilham perisi gördün mü? Oyunumuza bekliyoruz. Neler var bu oyunda diye soranlar için bir dipnot verelim. Mesela Venüs'te bir kratere ismi verilen Türk kadın şairimiz var, biliyor muyuz? Ya da yaşayan en büyük Türk şairi seçilen bir Türk kadın şairimiz var, tanıyor muyuz? Kimdir o Şems'in kadın hali? Ya ikinci yenideki kadın eli? Evet, her ayın son pazartesi. Bacı mısın, peri misin, müz mü? Peki sen hiç ilham perisi gördün mü? Diyoruz ve sizi ilham perileriyle tanışmaya bekliyoruz.